Yıkıla yıkıla gezip dolaşalım. Eskiyi unut, gel barışalım.
Ayırmadan görünce akan terler avuçlarımdan kayarken izledim şehri parmak uçlarımda. Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla. Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri.
You know she ain't gon' find that nigga that beat that pussy wetter than me. Ooh, better than me.
Kuyumu bilmeden suyumda yüzmeye kalkarsan.
Geceleri uyurken sen, sabahı zor getiren ben, şarkılar susuyorken, şarkılar yazdıran sen. Eve senle dönüyorsam evden senle çıkıyor.
Ya iki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım, ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik.
Da alamaz hoodie bu babe ya ya. İki telefon, bir bad bitch. Gaza
Hayır, ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik be?
Isabella, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder.
Bir ileri iki geri, bu ilişki bitmemeli. Aldırma dediklerimi. İyi kötü günlerde ılık bir bahar gecesiydi. Özledim ellerini. Ya iki telefon, bir bad bitch. Gaza basmadım, ağladılar. Melez gacı, onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına.
On the block list. That's if that pussy trash on polo.
So just remember, if you're on fire, stop, drop, and roll. One more time. Say it with me now.
Stop, drop, and roll. Do that.
Oh my God.
بسبوس عاشق بتساوي دلعها بسبوس.
Yakışırız biz böyle. Gel üzerime, çekinmeden ol sen de. Çünkü bal gibi, bal gibi, bal gibi, bal gibi.
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığım kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamış.
Değilim. Ne yapayım böyleyim ha. İlgimi çekiyor pembe lira.
All alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night.
At night. Day and night, yeah. Ara beni şari olurum müsait.
Ara sıra takılıyor. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor.
Bir çanta mı?
He lan. Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek.
Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim.
Koptu bir fırtına içimde, hiç olmadık biçimde. Tek bir ses bile yok yüreğimde. Let you go, but when you look at me, the only memory is us kissing in the moonlight. Oh, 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 I can't remember to forget you. I can't remember to forget you.
I go back again, fall off the train.
İşim hep hype, no bad vibe. Yok bizde ay.
Olmaz anormal. Pompa pompa pompa. Vur tonla tonla tonla. Kilo tek dumanla oğlum.
So everything got paid for. She made sure you and your brother had way more than she ever had growing up. But when you told me the whole story, I felt like throwing up. I could see it on your face, it was rough. Left a bad taste on your tongue.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Sana nefesimden daha yakınım, hep peşin.
Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte. Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm. Kovaladığın kadar kaçmamışsındır. Sıkıştığım köşede kalmamış.
Ok sapladın tam kalbime. Yüzündeki gülümsemeler bile, tüm bulduğum bahaneler her biri. Tek yaptığın eklemek derdime dert, teslim olamam sana senin her şeyin. Yüzü
Smoke my back, smoke my.
Welcome to Vegas, baby. I want you to come and pay me. Give me the money, give me diamonds, give me rubies, baby. Take me on that trip. I wanna go shopping. Get on your knees and beg me please to let you in me. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it, baby. I wanna ride it. I wanna ride, I wanna.
Karımı aldatırsam solucan olurum yani. Karımsız hayatta bir şey yapmam. Nefes bile almam karımsız.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat 200 milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde. Mükemmel bir fil tadında. Hatta gözlerimin önünde bana göre biri var.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy O' Tea. The winds blew hard, her bow dipped down below, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya, geride kaldılar.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinde. Mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerimin önünde.
Baila, me, ay, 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 ay. Baila mi gogodán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti.
Arts, what's poppin', my G?
Peşinden peşinden daha gelemem ben. Yıktın hayallerimden bir daha vazgeçemem. Etrafımda onca insan, sağım solum düşman. Sen de mi Brutus yamaya?
Kalbim dolu, kucağımda yer var. Devran sana dönebilir her an. Kafamız gibi yani kalpler kırık, kollar çizik, ciğerler yanık. Vallahi gidik dosttan daha kazık.
Baila, me, ay, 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 ay. Baila mi gogodán, brinca como Tarzán, me encaramo arriba de ti, te como un flan.